Bugün biz çocuklarımızı, ailemizi, sorumluluğumuz altındaki kitleleri Kur'an'a yönlendirirken, Kur'an bilen, Kur'an yaşayan Müslümanlar olmak isterken topluca, Kur'an'ı konuşarak bir yol kat edemeyiz. Kur'an büyüktür, Allah'ın kitabıdır, mucizedir. 1000 defa deyince meyhane kapanıyor mu? Bir çocuğa her akşam yatmadan önce Kur'an Allah'ın kitabıdır, Kur'an büyüktür 100 defa desek, o da tesbihi eline alıp annesinin babasının yanında Kur'an büyüktür, Kur'an büyüktür, Kur'an büyüktür dese sabah namazına kalkar mı bu çocuk? Bir şey değişir mi? Keşke Kur'an büyüktür diye 100 defa demeseydi de, Rabbim sabahı kalkın, Rabbinizin huzurunda namaz kılın dedi diye bir ayetini duysaydı. Bal tatlıdır tatlıdır diye 100 defa deme yerine kapağını açıp parmağını bandırıp bir defa ağzına koyanın bal tadı aldığı gibi bir kere sabah namazına kalkmak 1000 kere Kur'an büyüktür demekten daha önemli bir iştir. Kur'an büyüktür demeye muhtaç olan bir kitap değil ki. Küçüktür demekle küçültebilir misin Kur'an'ı? Bal tatlı değildir demekle bal tat kaybediyor mu?